İki cihan güneşi sevgili peygamberimiz anlatıyor. Arkadaşlar, az önce yanımdan ayrılan Cebrail, ey Muhammed, seni insanlığa aydınlık yolu göstermek üzere hak peygamber olarak gönderen Allah'a andolsun ki diye söze başlayarak bana şu ibret dolu hikayeyi nakletti. Vakti zamanında bir mümin dünyadan el etek çekerek deniz ortasında ıssız bir adaya yerleşir. Burada insanlardan ve dünyalık işlerden uzak ibadet etmeye koyulur. Bir süre ibadet ettikten sonra acıkmaya ve susamaya başlar. Ama nerede? Adada yalçın kayalarla kıyıyı döven azgın acı deniz suyundan ve bir de kendinden başka bir nesne yoktur. Günler, haftaları haftalarda, ayları kovalarken abid kişi gittikçe güç ve takatten düşmeye başlar. Bu arada benzi solan yüzü sararan abid ibadetlerinin ardından durmadan "Ey Rabbim, bana yiyecek ve içecek bir şeyler ihsan et ki ibadet etme gücümü kaybetmeyeyim" diye Allah'a yalvarıp yakarır. Günlerden bir gün kudretine nihayet olmayan Allah Celle Celaluhu yalçın kayalar arasından buz gibi soğuk şerbet gibi tatlı bir kaynak fışkırtarak etrafında kor gibi narlarıyla boy salmış koca bir nar ağacını dalgalandırarak onun bu dileğini yerine getirir. Artık bütün gün ibadet ettikten sonra kaynağın başına iner, nar ağacından tek narını koparıp yer ve abdestini alarak tekrar namaz kılmaya koyulur. Namazlarının ardından da "Ey Rabbim, canımı secde ederken al, beni öldürüp de cesedimi toprak içinde çürütme, beni kıyamete kadar secde etmekten mahrum bırakma" diye dua eder. Bu böyle tam 500 yıl sürüp gider. Nihayet bir gün Yüce Allah Celle Celaluhu dileğine uygun şekilde ruhunu teslim alır. Bundan sonrasını Cebrail aleyhisselam şöyle anlatıyor. Gerçekten biz o ıssız adaya iniş ve çıkışlarımızda gerçek Allah bağlısı mümini hep secdeye kapanmış Allah'ı zikrederken gördük. Kıyamet kopup bütün insanlar dirilerek mahşer toplantısına getirildiklerinde onu yine ilahi sırlara dalmış ibadet eder bulacağız. Herkesin bir bir Allah'ın huzuruna çıkarak hesaba çekilirken o da gelecek. Yüce Allah ona şöyle seslenecek. Ey abid kulum, seni yaygın rahmetim sayesinde cennete sokuyorum, buyur gir. Abid ise şöyle cevap verecek. Hayır ey Rabbim, amelim sayesinde cennete girmeye hak kazandım. Allah, ey melekler, kulumun işlediği ibadet ve amellerle kendisine ihsan ettiğim nimetleri bir bir karşılaştırın. Abidin amelleriyle Allah'ın kendisine verdiği nimetler karşılaştırılarak ölçü ve tartıya vurulacak. Bir tek gözü 500 yıl ibadetlerden ağır basacak. Geri kalan diğer nimetlere karşılık ibadet düşmeyecek. Ardından Allah, bu kulumu cehenneme atın diye emredecek. Abid, ey Rabbim, yanılmışım bağışla, yaygın rahmetin sayesinde cennete girebilirim elbette diye haykıracak. Allah, onu buraya getiriniz. Abid, Allah'ın huzuruna varacak, duracak. Allah, ey kulum söyle bakalım, seni yoktan kim var etti? Abid, sen ey Rabbim. Allah, bu var etme olayı senin amelinle mi yoksa benim geniş ve yaygın rahmetimle mi meydana geldi? Abid, şüphesiz ki senin rahmetinle. Allah, 500 yıl gibi uzun bir süre sana ibadet etme gücünü veren kim? Issız adada seni tatlı suyla her gün narla besleyen kim? Ve yine secde ederken ruhunu teslim alan kim? Abid, sensin ey Rabbim. Allah, işte bütün bunlar benim geniş ve yaygın rahmetim sayesinde meydana gelmiştir. Bunları kabul ettikten sonra mesele kalmadı. Şimdi doğru cennete. Yüce Allah Celle Celaluhu cümlemizi rahmetine bel bağlayarak ibadetini eksiksiz yapan kullarından eylesin. Amin.